beş faktöriyel ve üstündeki bütün faktöriyellerin sonunda sıfır vardır. İçinde on çarpanı vardır. Dolayısıyla birler basamağı sıfırdır. beş faktöriyelden önce buna göre bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel ve dört faktöriyele bakmak gerekiyor. Buradan gelecek olan sayıların toplamının birler basamağı belirleyici olacak. bir artı iki artı üç faktöriyel altıdır. dört faktöriyel de yirmi dörttür. yirmi dört artı altı otuz yaptı. Yine ona böldüğümüzde sıfır kalanını verir. iki artı bir de üçtür. Yani sayımızı üç üssü iki bin on yedi şeklinde değiştirebiliriz. Denktir x mod on diyoruz. üçün kuvvetlerini al- alarak başlayalım. üç üssü bir denktir üç. üçün karesi denktir dokuz. dokuz yerine on çıkartırsak buradan eksi bir de yazabiliriz. Dolayısıyla kare gördüğüm yere eksi bir de kullanabilirim. Bunu üç üssü iki bin on altı çarpı üç dersek buraya üçün karesi yazarım. üçün karesinin iki bin on altıyı ikiye böldüğüm zaman bin sekiz geldi. üçün karesi yerine eksi bir yazarsam eksi birin bin sekizinci kuvveti, yani bu bir çift sayı olduğu için dışarıya artı bir çıkacak. Çarpı üç dersek bir çarpı üçten kalan üçtür. Dolayısıyla birler basamağındaki rakam üçtür. Bunu devam ettirseydik üç üssü üç, üç kere dokuz yirmi yedi, burası yedi olacak. üç üssü dört, üç kere yedi yirmi bir, bir olacaktı. E, dörde bölecektik çünkü dört tane adımda bir çıktı. Bu üç, dokuz, yedi, bir, üç, dokuz, yedi, bir şeklinde devam edecekti. iki bin on yediyi biz dörde böldüğümüzde bir kalanını verecekti. Dolayısıyla sonuç yine üç olarak bulunurdu.